Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yaratan, yaşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Manevi Rehberlik Birimimiz tarafından yapmış olduğumuz konferanslarımızdan biriyle daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah bugün Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu nimetlerden iki tanesine değinmeye çalışacağız. Biri sağlık, diğeri de zaman. Ayet ve hadisler ışığında inşallah sağlığın kıymetini ve zamanında önemini kavrayıp inşallah Yüce Rabbimiz uygun bir şekilde bu ömrümüzü tamamlayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, Yüce Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Evet, şöyle bir düşündüğümüzde aklımıza gelenler gelir ama gelmeyenler çok çok daha fazla. Çünkü Yüce Rabbimiz sayamayacağımız kadar nimetler lütfettiğini ayeti kerimede ifade buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de konumuzla bağlantılı olarak seçmiş olduğumuz hadis iki nimetten bahseder. Ni'metani ma'bunun fihima kesirun minen nas. İnsanoğlunun yanıldıkları, hataya düştükleri, gaflete daldıkları iki nimet vardır. Es-sıhhatü vel ferah. Sağlık ve boş vakit. Zaten yaratılışımız icabı, insanlığımızın gereği ne yapıyoruz? Bu gaflete düşüyoruz. Nimetler elimizden çıkınca ah vah demeye başlıyoruz. Nimetler hazır elimizdeyken kıymetini bilme noktasında bir çaba sergileyebilsek işte o zaman ne olacak? O nimetin kadrini, kıymetini anlamış olacağız. Ama elden çıktıktan sonra da ah vah etmenin de bir kıymeti olmuyor. O yüzden Yüce Rabbimiz sağlığımızın kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Zamanımızı da kendi rızası doğrultusunda kullanabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, sağlıklı yaşamak. Her ne yapıp edeceksek günlük hayatımızda muhakkak ki sağlıklı olmak gerekiyor. Sabahleyin uyandık, bir işler yapacağız, yemek Yiyeceğiz, yürüyüş yapacağız vesaire. Ne olacak? Sağlık olmadıktan sonra insanın zaten hiçbir şey canı istemediği gibi gözü de hiçbir şey görmüyor. Çünkü sağlıksız bir durumda olduğu için, bir yeri ağrıdığı için onun derdiyle meşgul. O kadar çok güzel şeyler, sevinçli haberler alsa da kendi sağlığı o şekilde olduğu için ne yapamaz? İçinden geldiği gibi o mutlu anında dahi sevinç duyacak şekilde hareket edemez. Evet, Yüce Rabbimiz Tekasür suresinde sümme letüselünne yevme izin anin ne'im. İşte öyle bir gün ki bütün nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Evet, bir hesap var, bir sorgu var. O zaman da ona göre yaşamak icap ediyor. Bütün nimetlerden de sorulacağız. Zerre miktarının hesabı sorulacak. Şöyle bir baktığımızda demek ki dünya hayatında sınavımıza, ahiret sınavımıza çok daha sıkı sıkıya çalışmamız gerektiğini anlıyoruz. Evet, birkaç madde ele aldık sağlıkla ilgili olaraktan. Müslüman sağlığını koruması için nelere dikkat etmesi lazım? Dengeli beslenme, evet, sağlıklı beslenme önem arz ediyor. Burada da Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu nimetlere baktığımızda helal ve temiz olanlarından yemenin önemini de görüyoruz. Bunun yanı sıra beden sağlığımızı korumak için de az yemek önemlidir. Evet, beden sağlığı için az yemek. Ruh sağlığı için de baktığımızda az uyumak. Beden sağlığı kadar ruh sağlığı da önemlidir. Evet, sağlık deyince beden sağlığımızı belki önce aklımıza geliyor ama ruh sağlığımız da ne oluyor? Beden sağlığımızı da ilerleyen süreçte etkiliyor. İçinde düşmüş olduğumuz psikolojik durumlar ne yapıyor? Bizi başka hastalıklara doğru götürüyor. Evet, sürekli tokluk hastalıkların davetçisi. Hastalık da elem, keder ve belaların davetçisi oluyor. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini hatırlatalım. İnsanın yaşaması için birkaç lokma yeter. Ama güçlenip daha çok çalışmak için çok yemek isteyen de ne yapsın? Bir oran olarak bakıyoruz. 3'te 1'ini yemeğe ayırsın. Midesinin 3'te 1'ini içmeye ve 3'te 1'ini de boş bıraksın. Yani rahat bir hareket alanı bıraksın, tıka basa doyurmasın.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de huzuru yerinde olan, günlük yiyeceği yanında olan, bedeni de sağlıklı olan için adeta değme keyfine. Evet, ne güzel nimetler, işte sanki dünya nimetleri ona verilmiş gibidir. Evet, günümüz dünyası nedir? İmtihan dünyasıdır. Çok varlıklı, çok zengin olan insanlar vardır ama mutlu değildir, huzurlu değildir, bedeni sağlıklı değildir. Günlük yiyeceği belki yanındadır, fazlası da yanındadır ama ne yapamaz? Bir türlü bu hadis-i şerifteki gibi olamaz. Dünya nimetleri sanki ona verilmiş gibi olamaz. Niye? Bir takım sıkıntıları vardır. Bedeni olarak da, sağlık açısından da sıkıntıları vardır. O zaman o dünyalık verilen diğer nimetler, o zenginlik ne olacak? Onu pek de gözü görmeyecektir. Çünkü kendi sağlık olarak, sağlık problemleriyle baş başa kaldığından dolayı ne yapacak? O zenginlik durumunda olsa bile bu dünya imtihanında çok da rahat olmayacaktır. İşte imtihan gereği de zaten bu. Varlıkta da yoklukta da insan ne yapması lazım? Yüce Rabbimizi unutmadan hareket etmesi lazım değerli müminler. Evet, ikincisi temizlik. Temizlik imanın yarısıdır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbadetlerimize de baktığımızda zaten temizlik birinci şarttır. Evet. Abdest almamız gerekiyor, gusletmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda, temizlik düşündüğümüzde hani illaki ne olacak? Temizlik yapılacak ki ondan sonra ibadetlere başlanacak. Bu temizlik de sağlıkla da bağlantılı. Ne kadar temiz olursak, tedbirli olursak ne olacak? Hastalıklara, özellikle bulaşıcı hastalıklara yakalanma durumumuz da daha az olacaktır. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirlerinde azap gören iki kimseden haber veriyor. Yüce Rabbim bildirirse, evet, Peygamberimiz de bazı şeylerden elbette ki haberdar olur. Birincisi idrarı sıçratması üzerine, diğeri de kovuculuk yapması, laf götürüp getirmesi. Evet, konumuzla alakalı olan bölüm işte temizlikle alakalı, dolayısıyla sağlıkla alakalı bir bölüm. Nedir? Bu ikisinden birisi idrarından sakınıp korunmadı.
O zaman da kabirde azap görmeye müstahak oldu. İşte buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Sağlıkla ilgili tavsiyelere baktığımızda diş temizliği de çok çok önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dişlerimizi temizlememiz, misvaklamamız gerektiği yönündeki hadisi şeriflerinde görüyoruz. Ümmetimi zora sokmaktan endişe etmeseydim onlara her namaz vaktinde misvakla dişlerini temizlemelerini emrederdim buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, üçüncüsü sağlığa zararlı şeylerden uzak durmak lazım. Evet, Yüce Rabbimizin yasakladıklarında elbette ki hikmetler var. Kişinin kendisine zararı olduğu gibi çevresine de zararı var ki yasaklanmış. Örneğin içki. Baktığımızda alkol nedir? Zararlı bir etkiye sahiptir. Sarhoş ediyor ve daha sonra insan ne yaptığını, ne ettiğini bilmiyor. Kendisine, çevresindekilerine zarar veriyor. İşte Yüce Rabbimiz de ayet-i kerimede Maide suresi 90 ve 91. ayet-i kerimede de açıkça ne yapıyor? Bu gibi içeceklerin, tabi bunun yanı sıra ne var? İçkinin yanı sıra kumar, dikili taşlar, fal okları şeytan işi pisliklerdir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve onlar ne yapar? Allah'ı anmaktan alıkoyar. Evet, orada şeytan olarak da bahsediliyor. Şeytan ne yapar? İçki, kumarla aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anmaktan ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Ve sonuna bakıyoruz. Vazgeçtiniz değil mi? Artık vazgeçiyor musunuz? Evet, bu kadar zararı olan şeyden artık da vazgeçilmesi gerekmez mi? Apaçık ayet olduğu için zaten sahabe-i kiram da ne demiş? Vazgeçtik ya Resulallah demişler. Vazgeçtik ya Rabbi demişler. Bu ayet-i kerimeler nazil olduktan sonra. Evet, bulaşıcı hastalıklardan uzak durmak sağlığımız açısından da önemli. Bununla ilgili olarak Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Şam bölgesine yapmış olduğu ziyareti hatırlatalım. Evet, Şam bölgesine ziyaret gerçekleştiriyor. Tam gideceği yere varmak üzere orada Ebu Ubeyde bin Cerrah ordu komutanı radıyallahu anh ne yapıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve beraberindekileri karşılıyor. Ve oradaki durumu aktarıyor. Burada diyor veba var. Yani bulaşıcı bir hastalık var diyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Muhacirlerle istişare yapıyor. Neydi muhacir? Mekke'den Medine'ye hicret edenler. Daha sonra Ensar'la istişare yapıyor. Yani Medine'li Müslümanlarla grup grup. Bu istişarelerde hangi sonuçlar çıkacak? İki alternatif var. İkisi de söylüyorlar. Her muhacir olsun, ensar olsun o iki farklı grupta ne yapıyor? Bir kısmı buraya kadar geldik, girmemek olmaz, artık gidelim diyorlar. Ama bir kısmı da olmaz diyorlar, orada hastalık var, girmememiz daha güzel. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir grupla daha görüşüyor. Mekke'nin fethinden sonra Medine-i Münevvere'ye hicret edenlerle görüşüyor ve onlar da ittifak halinde, yani hep aynı görüşte olmak üzere oraya girilmemesi yönünde kanaatlerini bildiriyorlar. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh da oraya girmekten vazgeçiyor. Tabii kendisine ne deniliyor? Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun denildiğinde, evet, Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyorum diye cevap veriyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Yani tedbir almamız gerekiyor. Önce tedbirimizi alacağız, daha sonra tevekkül, Yüce Rabbimizden bekleyeceğiz sonucu. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle bir örnek veriyor. Şayet senin develerin olsa, iki yamacı olan vadiye otlatmak için indirsen, o iki vadiden biri çorak, diğeri de sulak bir yer. Her ikisine de senin götürme iraden yok mu? Var. Her ikisine de o develerini götürsen, orada otlatsan, ikisi de kader olmuş olmaz mı? Evet diye cevap veriyor Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh. Yani bu sözüyle de ne oluyor? Hazreti Ömer radıyallahu anh bu sözüyle de ikna olmuş oluyor. Ve Abdurrahman bin Avf geliyor istişare esnasında ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadisi şerifi duyduğunu beyan ediyor. Bu hastalığın bir yerde çıktığını işittiğiniz zaman oraya girmeyiniz. Sizin bulunduğunuz yerde o hastalık çıkmış ise oradan da çıkmayınız. Günümüzde ne diyoruz? Karantina diyoruz değil mi? Geçmiş olduğumuz yıllarda bir salgın yaşadık uzun müddet. İşte onda da gerekli tedbirler alınmaya çalışıldı. Karantina kelimesini de daha sık duymaya başlamıştık. Evet, bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah'a hamd ediyor. Sonra Şam bölgesine girmeden geriye dönüyor. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu yöndeki hadis-i şerifini de duyunca Hazreti Ömer radıyallahu anh ne yaptı? Allah Teala'ya hamd etti. Yani bu istişare sonucuna yine böyle bir karar verilmişti. Eğer diğer sahabe-i kiramlar bu hadis-i şeriften haberdar olsalardı aksi görüş belirten olmazdı zaten muhacir ve ensar grubundan da. Niçin? Çünkü Peygamberimiz böyle böyle buyurdu diyerekten hemen ne yaparlardı? Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı bilgilendirirlerdi. Evet. Beşinci maddemizde de göreceğimiz sağlığımız açısından ruhsal sağlığımızla alakalı bir durum. Derin düşüncelerden ve yalnızlıktan uzak durmak. Evet, bedeni sağlığımızın yanı sıra ruh sağlığımızı da korumak önem arz eder ve ruh da gıdasını ibadetten alır. Evet, günümüzde psikologlara, psikiyatriye gidenler arttı, haptır, ilaçtır kullananlar arttı. Bu noktada da evet, tıbben elbette ki çareler üzerinde durulacak, tedavi devam edilecek ama maneviyattan asla kopma olmayacak. Eğer manevi olarak Yüce Rabbimize yönelebilirsek, abdestli bir şekilde namaz kılaraktan, Kur'an okuyaraktan, Yüce Rabbimize görevlerimizi yerine getirerekten, zikrederekten, gerçekten salavatlarla, zikirlerle hayatımızı doldurabilirsek Allah'ın izniyle iyileşme sürecimizde çok daha kolay olacaktır. Çünkü ruhsal hastalıklarında tabii ki de birden iyileşme durumu da söz konusu olamayabiliyor. Ne olacak? Bir yardımcı olacaktır. En büyük yardımcı da tabii ki de o bizim maneviyatımız olacaktır. Evet. Bakara suresinin 155 ve 156. ayet-i kerimelerini hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اَلَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Andolsun sizi biraz korkuyla, açlıkla bir de mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan ederiz. Sabredenleri müjdele. İşte öyle kimseler de başlarına bir musibet geldiğinde de ne ederler? Biz Allah'a aitiz, Allah'a döneceğiz derler. İşte bizim de yönelişimiz Rabbimize olacak. İyi anlarımızda da, mutlu anlarımızda da, musibet anlarında da yine yöneleceğimiz Rabbimizdir. O yüzden sağlığımız <clears throat> kıymetini bilmemiz gerekiyor. Evet, tüm bunlara rağmen bir şekilde rahatsız olduysak, hastalandıysak da tabii ki de tedavi olmamız gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tedavi olunuz buyuruyor. Allah derdi de dermanı da indirmiş, her derdin dermanını yaratmıştır. O halde tedavi olunuz fakat haram şeylerle tedavi olmayınız buyuruyor.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabretmemiz durumunda, hastalıklara sabretmemiz durumundaki müjdesine bakalım. Hangi Müslümana hastalık isabet ederse ağacın sonbaharda yapraklarını döktüğü gibi Allah da onun hata ve günahlarını döker. Evet, görünürde büyük sıkıntı, acı ama meyvesinin de ne kadar tatlı olduğunu görüyoruz. Ne zaman? Sabredebilirsek. Evet, geçelim zamana. Asır suresi var Kur'an-ı Kerim'de biliyoruz. Vel asr diye başlıyor. Asra yemin olsun ki. İnnel insane lefî husr. İnsan muhakkak ki ziyandadır, zarardadır. Ama devamına bakıyoruz. İllellezine âmenû ve amilus salihati. İman edip salih amel işleyenler. Ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Yani bunlar ziyana uğramayacaklardır buyuruyor. İşte zaman deyince de bu ayeti kerime ilk başta aklımıza gelirse de iyi olur değerli müminler. İşte zaman dünya hayatında bazı alışverişler olabiliyor. Satın alıp vermeler, borç almalar ama zaman konusunda bunu diyemeyiz. Çünkü zaman gitti mi geri gelmiyor. Şu zamanı ben borç alayım, dünü geriye getireyim desek böyle bir şey mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Günümüzün, yaşadığımız anın kıymetini bileceğiz değerli müminler. Evet, burada da zamana karşı insanın nasıl olacağını gösteren cümleleri görüyoruz. İnsan bütün yapacaklarını ancak o saatin içinde yapabilir. Yani o zaman diliminde yapabilir. O zaman dilimi gidince de artık en usta insanlar dahi olsa ne yapar? Çaresiz kalır. Elleri tutulur. Gözler sadece o saat içinde görür. O saat geçince de her yer kapkara kesilir. İşte kalpler de o saat içinde çalışır. O saat bitince de artık durur. Vücutta da bütün azalar donar, sanki sadece etten bir kalıba döner. Dolayısıyla ne yapacağız? O zamanı, bu ömrü güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Eğer bu yönde bir çalışma yaptıysak, tabii ki de her an ümit var olacağız. Yüce Rabbimizden ümit kesilmez. Ümitsizlik içerisinde de olmayacağız. İşte Necip Fazıl'ın o sözünü hatırlayalım. O demde ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Evet, bir gün ömrümüzün son bulacağını biliyoruz. Bu zaman dilimleri bir gün artık duracak. O saat işlemez olacak. İşte o güne hazırlık da yapmamız gerekiyor.
Eğer yeterince hazırlık olmadıysa ahlarımız, vahlarımız çok daha fazla olacak. Niye? Ömrümü ben iyi de güzel şeyle geçirmedim diyerekten. İşte bu noktada da kıymet bilme noktasında da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifine kulak verelim. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalık gelmeden önce sağlığın, fakirlik gelmeden önce zenginliğin, ölüm gelmeden önce hayatın ve meşguliyet gelmeden önce de boş zamanın kıymetini bilmemiz gerektiğini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere aktarıyor. Evet, kazanç yönüyle dünya ahiretten hayırlı. Burada ne söylenmek isteniyor? Cüneyd-i Bağdadi, dünyanın bir günü ahiretin 1000 senesinden daha hayırlıdır. Niçin hayırlıdır? Tabii bunu da açıklaması lazım. Dünyanın bir gününde Allah'ın rızasını tahsil etme imkanı vardır. Ama ahirette dünyadaki gibi salih amel yapma imkanı yoktur. Çünkü amel dünyadadır. Ahirette artık amel yoktur. Burası çalışma yeridir. Ahiret hasat yeridir. O yüzden buna işaret edilerekten böyle bir söz sarf ediyor. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh da hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyor. Bizler de ne yapacağız? Nefis muhasebesi yapacağız. Evet, Kiramen Katibin ismi verilen o melekler yaptıklarımızı yazıyor, kaydediyor. O kayıtlar tıpkı böyle bir ekran gibi adeta, tabii ki de çok daha net bir şekilde gözlerimizin önüne serileceği o zaman diliminde utanç duymamak adına, üzülmemek adına da güzel şeyler yazdırmamız, güzel şeyler kaydettirmemiz gerektiğini de anlıyoruz değerli müminler. İşte burada kendimizi düşüneceğiz. Kendimizi düşüneceğiz derken nefsimizi, benim kulluğum Allah katında nasıl, daha neler yapabilirim, nelerim eksik, nelerimi tamamlayabilirim şeklindeki düşünceler içerisinde olmamız gerekiyor. Gazali Hazretleri, oğlum bugün öldüğünü farz et. Ne kadar eyvah vah vah diyerek pişman olacaksın. Biz kabristana gittiğimiz zaman kendi yaşımızda çok mezar taşları buluruz. O bakımdan bundan sonraki ömrünü Allah'ın verdiği bir nimet olarak bilip ona göre değerlendir. Evet, kabir ziyareti önemli. Kabirleri ziyaret edin çünkü ölümü hatırlatır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey oğul, hadis-i şerifte buyurulduğu gibi istediğin kadar yaşa, nasıl olsa öleceksin.
Dilediğini sev, nasıl olsa bir gün ayrılacaksın. İstediğini yap, nasıl olsa bir gün hesabını vereceksin. Evet. Evet, bu cümlelerde zaten en güzel bir şekilde zamanı nasıl kullanacağımızı özetliyor. Evet, son durağımız kabir olacaktır. Yine devam ediyor. Ey oğul diye başladığı sözlerine. Kabirdekiler ne zaman geleceksin diye beklemektedirler. Sakın oraya azıksız gideyim deme. İşte bu şekilde tefekkür edersek kulluğumuzu biraz daha Yüce Rabbimize karşı yoğunlaştırıp rızası doğrultusunda amel işlememiz daha kolay olur. Evet, <clears throat> Behlül Dana Hazretleri Abbasi halifelerinden Harun Reşid'e soruyor. Ey halife, sana 3 tane sorum var. Yer üstünde en fazla olan, yer altında en fazla olan, gökyüzünde en fazla olan şey nedir diye 3 tane soru. Tabi Harun Reşid nasıl cevap verecek? Olayı zahiri yönüyle, görünen yüzüyle cevap verecek. Yeryüzünde en çok olan canlılardır. Yer altında da mevtalardır, yani ölüler vardır. Gökyüzünde de kuş cinsi varlıklar vardır, uçan hayvanlar vardır. Ama istediği sorunun cevabı Behlül Dana'nın bu değil. Bakalım o nasıl cevap veriyor. Yeryüzünde en çok mevcut olan şey hırslardır, ihtiraslardır, kıskançlıklardır ve bitmek tükenmek bilmeyen nefsani arzulardır. Evet, nefsimizin esiri olduysak ne olur? Hep bize kötülüğü vesvese haline getirir, bize onları fısıldar, bizler de oraya doğru gideriz. Yer altında en çok mevcut olan şey de eyvah, vah vah ile keşkelerdir. Evet, o mevtaların vefat edenleri, Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder de güzel ameller işleyelim diye pişmanlıklarını düşünelim ama bir geriye dönüş olma durumu söz konusu değil. Dolayısıyla ahlar, vahlar, keşkeler olacak ama tekrar bir dünyaya dönüş olmayacaktır. İşte yer altında da bu şekilde işaret ediyor. Gökyüzünde de en çok neler vardır? Yüce Rabbimize çıkan salih ameller vardır. Evet, yapmış olduğumuz ameller, işler kaybolmuyor. Yüce Rabbimiz elbette ezeli ilmiyle her şeyi görüyor, biliyor. İşte o amellerimiz de Yüce Rabbimize ulaşıyor.
Evet, bizler de boşuna harcanan her zamana eyvah demeliyiz ve bu pişmanlığı da toprağa girmeden göstermemiz gerekiyor. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çokça hatırlayınız buyuruyor. Evet. Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu nimetlerden sağlık ve zaman konusunu ele almaya çalıştık. Yüce Rabbimiz sağlığımızın kıymetini bilenlerden eylesin. Sağlıklı, huzurlu bir şekilde kendisine kulluk edebilmemizi ve ömrümüzü bu şekilde sürdürebilmemizi ve inşallah zamanımızı da en güzel bir şekilde Allah yolunda salih amellerle değerlendirebilmeyi, bu zamanı bu şekilde doldurabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Lillahi'l Fatiha.